Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda bir YouTube kanalı sa- sahibi var. Yanımda bir YouTube kralı var. Yanımda bir kral var.
<laughs> Abart. Abart.
Ama her neyse size onun kanalını göstereyim. Ee, neydi senin kanalının adı?
Kanka bak B S yaz.
Hmm.
B B S.
B S.
Aa bak çıktı. Şu. Otomatik tıkladım.
Arkadaşlar kankamın kanalını reklam yapmak için gel- <laughs> geldim. Bu bu kankam. Dünden ama az rob atıyor.
İki gün önce.
Az video atıyor. yirmi üç videosu var, on beş abonesi var.
Zaman kalmıyor. Zaman kalmıyor arkadaşlar.
İşte biz de böyle bir video çekelim dedim. Yanıma YouTuber aldım oğlum. on beş aboneli bir <laughs> YouTuber aldım yani birazcık artık yavaştan düzelin, abone olun. Abone olun.
Aynen.
Her neyse.
Aynen öyle. İkimize de abone olun arkadaşlar.
Aynen. Kankamın kanalını da gösterdim.
O zaman başlat kanka.
Tamam, izleyelim. Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın krallar.
Atarız reis, sıkıntı yok.
Bu size de geçerli arkadaşlar.
Aynen. O dur lan.
Bir dakika.
Dur lan, sesi açmayı unuttum. Sesi.
<laughs> Ne oluyor lan?
Bilmiyorum. Güzel güzel.
Adam ne oluyor lan burada?
Yeah.
Arkadaşlar tik bence de kötü.
Kötüydü. Bu, bunu beğenmedim ben. Shelly zehirlenerek öldü.
Şey zehirlen.
Bibi'ye tren çarparak öldü. Piyerli. Yaşamak istiyorum.
E işte. E işte. Aa bak bu çok iyi. Bu da iyi.
Yüzde.
Bu da güzel. Bu en iyisi.
Yüzde yüz.
Aha. Bak size de geçerli arkadaşlar.
Aynen, size de böyle o lan ne oluyor lan dedirtecekler yani.
Leon.
Eğer bunu kanala.
Aha.
Oh.
Baba. Baba.
Sus bir.
<laughs> Burada edit çok iyi. O çok iyiydi.
<laughs>
O ye.
Oğlum birazcık da konuşmasan oğlum, birazcık da videoyu dinleseler seni dinleyeceğine.
Mantıklı. Mantıklı.
Oo, sevdik.
Hiç olmadı.
Oh yes.
Güzel. Güzel.
Beğendik. Güzel güzel. Ne oluyor lan?
Bakalım mı neymiş?
Se oh.
Oy, edit güzel.
Larin yaparsa mük olur oğlum. Sen ne diyorsun?
Yarın yapması ki adam yaptı.
Larin yaptı oğlum.
Soru işareti.
Larin. Of.
Mortis, Frank.
Bu neymiş?
Sunucuya bağlı oluyor.
Uy.
Oy. Bende de var oğlum bundan. Brawl Stars.
Ha. Aa, ben bunu izlemiştim. Orta güzel, orta.
Dursana.
E, Z. Ha, ölmüşsün bile. Ah, elimin tatlı kokusu. Ben işimi bilirim. Umarım bunca müziğin içinde kaybolmam.
Sevdik.
Bu neymiş?
Sevdik. Oo, kanka burada proluk var.
Prolog yapıyor.
Aynen.
Uy adam.
Adam güzel.
Dislike atıyor bir de. Aa, Mortis. Mortis Reis. Uy.
Ah, başlıyor.
Uy. Hileli Brawl Stars.
Hayır.
Hileli hileli bak. Bak hileli şeyi var.
Her şeyde var o.
Hayır. Gerçek Brawl Stars'ta yok.
Var, göstereyim. Sussana iki dakika.
Oo.
Oh güzel.
Ben yirmi beş rütbe yaptım oğlum o kadar.
<laughs> Güzeldi.
Ne? Ulti kasıyor.
Ulti kasıyor.
Ay senin ulti kasıyor.
Kanka oldular. Oh, onun için aga be.
Aga be. Kupa kasmak istemişler.
Canım kupa kasmak istemiştir.
Kasmak <laughs> yerine eksi bir olmuştur.
Kasmak yerine eksi bir olmuştur.
O taktiği ben biliyorum ya. Oha.
Tam ortasına durursan bir şey olmuyor gerçekten.
Oha. Bana bot diyenler sadece izleyin.
Sadece izleyin. Bot çıkacak bak. Bence bot çıkacak.
Bakalım. Bence de bana öyle bir şey geliyor ama. <laughs> yirmi sekiz.
Lan ama güzel oynuyor oğlum.
Güzel doç atıyor.
Aynen dodge dodge'luyor.
Güzel doç atıyor. Güzel doç atıyor.
Aa, bana pro gerçekten proymuş, biz kötü da.
Aha!
Oo, geliyor.
Geldi Dynamite'çi.
Geldi.
Uy!
Oy. Oha!
Oha! En iyisi oydu şimdiye kadar.
Aynen.
Uy!
Kanka bu normal.
Bu da iyiydi. Bu da iyiydi. Oha!
Magic.
<laughs> Bana bak. Aa bak bu şey hileli. Hileli bu.
Aynen. Bu kadar.
Bu kadar kupa yapamazsın.
Aynen.
Kusursuz. Sus. Ya niye donuyor?
Kusursuz insan yoktur.
Oksur.
Piper, okey.
Bak.
Ne oldu?
Güzel göz kırptı ya, o kalp çıktı yandan. Onu göz söylemek istedim.
Bu muydu ya? Onu herkes biliyor.
Bunun cesaret kimse de yok dedin arkadaşına etiketli. O cesareti varmış lan.
Buyurun, hoş geldiniz. Ne alırsınız? Ben bir Türk kahvesi alayım. Kahveniz nasıl olsun peki? Hazır mısın hayatım? Hazırım hayatım. Sade.
<laughs>
Of erkek ya. Sade dedi ya.
Bu komikti. Ama ma. <laughs>
<laughs> Ne oldu lan diyor. Sus birazcık.
Oha. Öldürsen vallahi noobsun. Bunları öldürsen noobsun. Noobsun. Adam noobtu. Değil mi?
O, ben oğlum orada öldürünür gerçekten.
Ben
Pof Brawl Stars'ı çöp ettiniz.
çöp ettiniz. Mal. Bir durdurursana, bir şey yapacağım. Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar hileli Brawl Stars oynuyorum. Adam tam dibine topu atacak, atmıyor. Boş yere adama fake atıyor, sonra kaybediyoruz. Boş yere.
Oğlum yani yani böyle bir anım anı herkeste vardır.
Saçma.
Hem de hem de sekiz kupalık adamlarda vardır.
Saçma.
Normal hilesizde de oluyor bu. Oo kanka. Kanka.
Ne oldu? Ya yürü git ya.
Her neyse.
Bunları öldüremez ki. Mantık ya. Oy, aynı anda koydular.
<laughs> Telif, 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 telif.
Telif yerken ne olur? Kanka oraya sansür yaparsın, sansür.
Sansür yapmayı bilmiyorum.
Allah.
Sıçtık. Sıçtık. YouTube'dan telif şarkısı açın arkadaşlar.
Aa tamam, telif yedik abi.
O yakışıklı kol.
Bu çok iyi ters taklat. Aa.
Böyle bu da takla atarsa.
Bu gerçek.
Bu takla atarsa aynen.
Aynısı. Bu ne lan? Hiçbir şey gözükmüyor.
Kanka idare et işte, şuraya bak. Bak buraya bak.
Oha. Adam dislike atıyor.
Fatality.
Aha. Daryl, okey. Daryl maçı bak var ya, Daryl maçı şey yaptı, taşınıyor. Daryl maçı mı kaçı? Ay konuşamıyorum.
Okey.
Taşınıyor. Okey. İyi.
Yok.
İyi.
Ne oluyor? Korkuyor. Bol. Oğlum mu özür diledi. <laughs> Neden atmadığını şimdi anladın mı? <laughs> Oh yes.
<laughs>
Cool diyor.
Ya yine bu böyle olmasın. Uy. <laughs>
Hani böyle olmasın diyordun. Oç.
Oğlum telif yiyeceğiz şimdi.
Neden?
Oç.
Ha doğru. Ee, anime.
Değil anime. Uy, anime güzel olmuş.
Oo, Crow.
Crow ne?
Ben Edgar'ı sevdim. Ben artık Edgar'ım.
<laughs> Edgar.
Edgar.
Search acaba?
O bu zaten biliniyordu.
Evet o bilmiyor da şey bilmiyoruz. Bu ne?
O bu, bunu, bunu bilmiyoruz. Sprout.
What?
O kanka bak şimdi bunlar birleşirse ne oluyor? Bu oluyor. Bak şimdi bunlar.
Burada kesme yapmışlar, kesme.
Aynen.
Çok kolay aslında.
Aynen. Bunların ikisi birleşirse Sprout oluşuyor. Nani ile Spike'ın.
Ah lan.
Buraya geldiğimiz ilk zamanlardan bir resim buldu. Daha ne kadar da genç ve mutlu. Nereye gitti o yıllar?
Buyurun, hoş geldiniz. Ne alırsınız? Ben bir Türk kahvesi alayım. Kahveniz nasıl olsun peki? Hazır mısın hayatım? Hazırım hayatım.
<laughs> Yine mi ya?
Sade. Of erkek ya.
Ya yeter ya.
Sade dedi ya.
Bu ne? Aha.
Oo.
Pro.
Bunu oo bir de
Vortex.
Vortex zaten Pro'nun Pro işte.
Oy! Sonunda gördün mü? Trickshot atıyor.
Aynen şuradan şöyle.
Aha.
Bu versus Crow. Ay.
Aa.
Jacky alamaz.
Daryl alamaz.
Kanka.
Şeli'ye bak, Dodge. Dodge atıyor.
My my my. Müzik is good. Hadi burada görebiliyorsun değil mi?
Ha. Uy!
Oy selamun ale. Oo gördün mü?
<laughs> Gördüm.
Gördün mü hareketi?
Gördüm. Aha.
Böyle.
Aga be.
Bence bilerek yaptı.
Uy, yirmi sekiz. yirmi sekiz. Lütfen.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Ee, kankamla çektim bu videoyu.
Aynen.
Ee, video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve lerine like atmayı, abone olmayı.
Bir dakika bir dakika. Bir de benim kanalıma abone olmayı.
Aynen.
Tek kelimeyle.
Aynen. Ee, güç ligi bitti ve yıldız puanları. Herkesi bir K yapacak hile buldum falan.
Şu an falan.
Güç ligi sezonu bitti.
Trickshot bir. Trickshot.
Bakalım nasılmış? Bunu merak ettim.
Ben burada mallık yaptım biraz ama.
Neresindeydi?
üç like aldı.
Böyle değil, şurayı koyacaktım kanka.
Nereye?
Oğlum ben buraya neden reklam yapıyorum? Her neyse arkadaşlar video bu kadar da like atın, abone olun, yorum atın artık ne diyeyim yani.
<laughs> Aklıma bir şey geldi ama neyse.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi hadi yine yaptığın şakanı şakacı.
Bye bye.